Evet arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte e, Minecraft YouTuber'ı olan Burakhan'ın e, Minecraft sunucusunu inceleyeceğiz ve yanımızda konuğumuz Ferhat var. Hoş geldin Ferhat.
Hoş bulduk.
Evet, şimdi e, Minecraft sunucusunun ismi Concity ve logosu bu gördüğünüz gibi. Oyun modları, iki tane oyun modu var. Realms ve Skyblock.
Galiba.
Evet, ilk önce Skyblock'tan başlayalım. Skyblock'a gidelim. Şimdi böyle olacak. Beklememiz gerek. Ee, kaynak paketleri indiriliyor. Evet, kaynak paketlerimiz indirildi. Şimdi oyuna ilk girdiğiniz zaman bunu söyleyeyim. Slash sonsuzluk eldiveni yazaraktan sonsuzluk eldiveni alabilirsiniz ama sahte. Sonsuzluk eldiveni Shift F'e basaraktan kullanacaksınız. Burada kahramanlar var. Birini seçin. Mesela Thor uçabiliyor. Siz de uçabileceksiniz. Böyle falan. Ama burada uçamazsınız. Bura oyunun ana menüsü. Burada başlay- başlıyorsunuz. Burada Burakhan'ın görevleri diye bir kısım var. Bunu adminler falan atıyor. Burada ise etkinlik yayın var. Böyle geçtiğimizde burada e, Kolezyum P V P var. Buraya girerek P V P yapabilirsiniz. Ama bildiğim kadarıyla yanlış da olabilir. İtemleriniz düşüyor sanırım. Burada Skyblock'a girdiğimiz için Skyblock'la ilgili ada sıralaması var. İşte birinci sırada Kedrick isimli birisi var. üç yüz on dokuz milyon parası var. İkinci Niyeptit, üçüncü ise Ebru. Burada ise ada sıralaması var. Ada puanı ne kadar?
Ada puanı <clears throat> beş.
beş bin ada puanı var.
Evet.
Bizimse bir. Neyse. Burada geldiğiniz zaman kazı kazan oynayabiliyorsunuz. Clive. Burada buraya tıklayın, tıklayaraktan kazı kazan açıp oynayabiliyorsunuz ve ben tabii ki de ziyandayım. Oyna sen. Oynayacak mısın?
Yere oynamışım.
Ha, okey. Burada e, zindan diye bir kısım var. Buraya girerekten e, savaşıyorsunuz zombilerle falan. Kan itemlerle de Z coin'le buradan işte itemler falan alıyorsunuz. Sonra burası da burada gördüğünüz gibi bir şelale var ve John City'nin kalbi. Burada market gibi bir yer var. Sandıkların falan olduğu bir kısım ve her gün buradan size böyle ödüller veriyor. Veren bir çarkımız var. Bu çıkarsa iyi olur da oyun bug'a girdi. Bu ne oğlum? Bunların da dönmesi gerek de. Neyse. Ne çıkacak izleyelim. Burada oturup bekleyelim. Ne çıktı acaba? Görmüyorum da.
İki tane huş fidanı çıkmış şansımıza. Evet, evet arkadaşlar. Arkadaşımıza bir aksaklık yarandı. Kendisi gelecek. Burada sandıklarımız var. Bunun için anahtarlar gerekli. Burada kozmetikçimiz var. İşte bunları parayla alıp sonra buraya gelip ayrılmak için shift, kataloğu atmak için tıklayın. Bende neden iki tane var? Hayır. Tıkladıktan sonra mesela bende bu var. Bunları takabiliyorum böyle kafama falan işte. Burada kanatlar var. İşte bilmem ne kadar şey var lan bende. Bunu takalım mesela. Bunun kendisi de var bende. Durun. Böyle keseler var. Bakın. Kendisi direkt olarak bende var. Böyle yaparsak ne olur? Baka falan girir. Bir tane oldu da neyse. Hemen geri koyalım. Dikkatli olun bu arada, insanlar çalabilir her şeyinizi. Benim tüm özel zırhlarımı, itemlerimi falan çaldılar. Evet. Sonra buradan devam edelim. Bu arada bayağı güzel şeyler var. İşte bakın. Evet. Böyle gittiğimiz zaman burada e, arıcımız ve balcımız var. Buna tıklayarak gidebiliriz. Ben şu anlık en son gideceğim buraya. Çünkü o başka bir yerde. Burada tüm her şey burada olduğu için o yüzden. Kasaba gidelim. Burada kasabımız var. Arkadaşımız ışınlanmaktı. Kabul ettim. Evet.
Geldim.
Burada kasabımız var. Gördüğünüz gibi kasabımızdan e, al, al, satabilirsiniz böyle varsa sizde. Sonra kasabımızın sağ tarafında ise Mahmut amcanın çiftçisi var. Buraya girdiğimiz zaman bitki, bitkiciden e, tohum falan alabiliyorsunuz. Çiftçiden çiftçi eşyaları, manavdan ise efendim
Domates sat. Eyvah. Benim de var domates, satın mı?
gel sat gel sat tamam. Bu, e, manavcıdan ise böyle e, perevezleri satabilirsiniz.
Bizde on beş para.
Evet. Gel gidelim. Okey. Tam sağ tarafında ise daha yapım aşamasında olan bir yer var. Burada iki tane zırh var. Yani zırhlar bu kadar değil de e, süper kahraman zırhlarımız var iki tane. Yani burası daha söylediğim gibi yaşım, yaşım evet. Yapım aşamasında. Burada büyücüye gidebiliyoruz. Büyücü de ama e, biraz garip. Onu daha göstereyim. Buradan çıktığımız zaman burada Concity Belediyemiz bizi karşılıyor.
Belediyeden e, özel eşyalar alabiliyoruz. Bunların tüm böyle eşyaların falan ne işe yaradığını size Concity e, yarın Concity'nin e, videosu gelecek. Artık seri halinde bir bölüm bir bölüm iki diye bir Concity video çekeceğim. O zaman anlatırım. Buradan özel eşyalar alabiliyoruz. Bu kısımda ise şüpheli şans bloğu alıp adamımızda asabiliyoruz. Ama K-Coin'de alabiliyoruz. K-Coin içinde kendilerinin sitesi olan Concity diye gidip almanız gerekiyor. Google'a Concity yazma, yazmanız yeter. Burada mimarımız bizi karşılıyor. Mimardan bloklar alabiliyoruz. Kullanabileceğimiz. Üst katta iç mimar bizi karşılıyor. İç mimardan dekoratif eşyalar alabiliyoruz. Baya güzel yani. Adamlar yapmışlar. Sağ tarafta oduncumuz. Onun yanında marangozumuz bulunmaktadır. Bitti mi? Bitmedi. Şimdi hemen arılar ve arı ve balıkçı yerine gidelim. Az önce gitmediğimiz yere. Bu arada benim videomu görüp ilk gelen kişi hediyem olacak. Ferhat'la birlikte ya adamımızı alabiliriz ya da özel bir item falan bakarız. Burası arı ve e, balıkçı mekanı. Burada balıkçının balık sezonu var. Yani balıkçı reyonu işte buradan e, dalgıç marketi. Burası ise usta balıkçının marketi. Oltalarınızla karşıdaki denizden tuttuğunuz balıkları buraya satabilirsiniz. Balık tutmak öyle kolay değil ha, söyleyeyim. Şimdi ise kovana gidelim. Kovanda arılarımızı e, burada bak Ferhat'ın elindeki itemi görüyorsunuz.
Kraliçe.
Bunun sayesinde etraftaki arıları tutabiliyorsunuz.
Evet.
Arıların üç tane e, növü var, böyle diyeyim. Süper arı, kraliçe arı ve sıradan arı. E, en iyisinin hangisi olduğunu bakmak isterseniz de en iyisi kraliçe arı. Yani yok, kraliçe arı değil de en iyisi süper arı. Süper arı yirmi otuz beş dakika içerisinde üç e, üretim kapasitesi iki tane, ürünü ise bal peteği. Ama kraliçe arı yirmi otuz dakikaya bir tane bal bloğu üretiyor. Kovan ustamızdan alabilirsiniz. Ve bunlar buradan bir tane kovan alaraktan arılarınızı koyup elmas, zümrüt, demir, altın ve lapis bal peteğini buraya satabilirsiniz. Normal bal peteğimiz de var ve zırhları da var. Var ki var işte.
Burada e, söylediğim gibi e, kendiniz balıkları buradan tutacaksınız. Ve bu kadardı. Burası ise arı kovanı. Büyük bir arı kovanı. Şimdi tüm e, her şeyi anlattım size. E, Concity'nin sürümünü, I P'sini, ekranı bir yere koyacağım. Gelerekten bizimle oynayabilirsiniz. Kendinize iyi bakın ve sağ olun.
Evet.